Arkadaşlar hepinize merhaba ve iyi günler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizler için derlemeye karar verdiğimiz rüya tabirleri serimize hoş geldiniz. Sizlere rüyada ayağa cam battığını görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında ayağa cam battığını görenler meraklarını gidermek için buyursunlar. En tehlikeli ve can acıtan olaylardan biri cam batmasıdır. Özellikle yaşanacak bir kesik ciddi bir acı ve zarar verebilir. Böyle korkudan durumlar bazen insanların rüyasına girer. Peki rüyada ayağa cam batması ne demek? Ele ve ayağa cam kırıkları battığını görmek konusunda merak edilenler. Özellikle hem el hem de ayak kısmına cam bazı zamanlar mutlaka batar ve can acıtır. Bu durum aynı zamanda rüyalarda da ortaya çıktığı vakit belli bir anlam taşırlar. Bu anlamlar rüya alimleri tarafından ele alınır ve yorumlanır. Böylece görmüş olduğunuz rüyanın gelecek üzerine ne anlamlar taşıdığını öğrenebilirsiniz. Rüyada ayağa cam batması. Rüyada ayağa cam batması rüya sahibinin duyacağı üzücü bir söz anlamına gelmektedir. Özellikle kişinin sevdiği bir veya birden fazla insandan duyacağı sözlerle kalbinin kırılacağı yönünde yorumlanır. Ayrıca rüyada ayağa cam batması aile içerisinde kimsenin rüya sahibini dinlemediğini ve sözleri ciddiye almadığın üzerine işaret eder. Kavga ve küslükler yaşanabileceğini, bu yüzden rüya sahibinin psikolojik bir çöküntü içerisine girebileceğine delalet eder. Rüyada ele cam kırıkları battığını görmek. Rüyada ele cam kırıkları battığını görmek, rüya sahibinin bazı insanlardan eleştiri alacağı üzerine yorumlanır. Fakat rüya sahibinin bu eleştirilerden hoşlanmayacağı ve tartışma yaratacağı yönünde delalet eder. Hatta bu sebepten eğitim hayatını bırakabileceği ve iş hayatından soğuyabileceği yönünde yorumlar yapılır. Aile içerisinde tartışma ve ilişkisinde sorunlar üzerine de rivayet edilir. Rüyada ayağa cam kırıkları battığını görmek. Rüyada ayağa cam kırıkları battığını görmek, rüya sahibinin kefil olduğu bir olay yüzünden ciddi bir borca girebileceği üzerine yorumlanır. Ayrıca geçmişte yapılan bazı hataların rüya sahibinin karşısına çıkabileceği üzerine işaret eder. Başka rüya alimlerine göre ise, kişinin hayatını olumsuz yönde tesir edecek düşmanlarını göstermektedir. Bu düşmanları ve rakiplere karşı rüya sahibinin çok dikkatli olması gerektiğini anlatır. Rüyada vücuda cam battığını görmek. Rüyada vücuda cam battığını görmek, rüya sahibinin can sıkıcı bazı olaylar ile karşı karşıya kalacağı yönünde yorumlanır.
Hiç beklenmedik bazı durumların içerisinde kalabileceği, maddi ve manevi zorluk içerisine düşebileceği yönünde delalet eder. Bu videomuzun da sonuna geldik. Rüyasında ayağa cam battığını görenler için umarım faydalı ve açıklayıcı olmuştur. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.